Çekil. Çekil lan. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jeep Grand Cherokee SRT8 modunu inceleyeceğiz.
California dreaming about you.
Arkadaşlar aracımız bu. Şunun bakışlarına baksanıza, gayet güzel. Yanımızda da bir arkadaşımız var. Onlarla bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Arabayı tanıtacağız. Şöyle göstereyim ben dışından. Grand Cherokee. Yani çok harika. SRT8 gayet güzel görünüyor. Hoş. Bundan daha önceki bir modu vardı bunun arkadaşlar. O tam oynanacak gibi değildi. Yani bunun üstüne daha çok şeyler eklendi. Bu daha yeni bir modu. Aşağıda açıklamada linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Ben size hemen aracının nasıl yapılandırdığını gösterebileyim. Ben de Mercedes galerisine çıkıyor arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Şurada görmüş olduğunuz gibi aracı yapılandır diyelim. Burada herhangi bir oynanacak bir şey yok. Aynı alt vites, ikisi de değişen bir şey yok. Şurada koltuklar değişiyor. Yani turuncu oluyor. Burada siyah oluyor. Bu daha hoş geldi bana. Renkleri ne istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Yukarıya bir tane aynen şunlardan koyabilirsiniz. Şuralara bakalım. Buralarda herhangi bir şey yok. Buralarda bunları koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler varmış. Yani bayağı bir modlardan gelen şeyler var. Bu neymiş böyle ya? Uf, ne biçim parlatıyor bu, adamın gözünü alır. Bu şekilde arkadaşlar lastik seçeneklerimiz var. Yani SRT'nin özel lastikleri. Şurada SRT'yi aynen değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada göstereyim ben size. Şöyle seçelim hepsini. Aynen bu şekilde. Şurada işte çıkıntı oluyor. Tırdan gelen yani bir şey var orada. Onu değiştirelim şu şekilde. Aynen. Oradan kalkıyor zaten. Onu da kaldırabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim ben size. Aynen. Şöyle daha bir orijinal hale geldi. Burada Türk bayrağı göremedim ben. Türk bayrağı. Aa, evet, Türk bayrağımızı ekleyelim. Gayet güzel. Bu şekilde istediğiniz gibi tasarlayıp oynayabilirsiniz. Şurada arkadaşlar hani arkadaş yolcu, bayan arkadaş burada artık size eşlik eder. Beraber yolculuk yaparsınız. Neyse, lafı fazla uzatmadan bir de içeriye bakalım. İçerimiz yani süper tasarım olmuş. Yani mükemmel bir tasarım var. Direksiyonu, navigasyon bölümü, şuradaki ayrıntıları, çizgileri Gayet güzel. Hoş, mükemmel bir şey olmuş. Ayrıl diyelim. Yolumuzu çıkalım. Şu şekilde arkadaşlar yolumuza bir çıkalım. Aynalarımızı açalım. Gelen giden var mı? Yok. Basalım. Of. Oy. Oy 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 oy. Of. Oo. Ne gidiyor be? Sese bak. 152 dedi ya. Oh oy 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 oy. Oy dadına. 170 diyor ve araba hiç yalpalanmıyor. Sürüş keyfi gerçekten harika. Şimdi sollayalım. 190. İleride var. Kaçırdım onu ben. Neyse. Tekrar dönelim biz en iyisi. Otobanda Allah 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 Allah. Sürme keyfi daha bir ayrı güzel olacaktır. Valla 200 gördü. Şu direksiyona baksana ne kadar güzel ya. İşte SRT'sin sen ya. Bas koçum benim, bas. Bas aslanım bas. Tık tık. Güzel vites atıyor bak. Vites seslerine bak. Şanzımanı. Şu an 5. vitesteyiz. 190. Ya yollar ha. Bas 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 bas. Tak tık tak tık diye ses geliyor vites atarken. 200. 207 bir donma gerçekleşiyor şu an. Hoppa yavrum benim be, aslansın aslan aslan. Oy. Ay kötü viraj, kötü viraj. Tırı yaladık geçtik. Çarpma. Allah. Allah Allah. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bas bas bas. Hop, makasımı alırım. Radara gireceğiz şimdi. Ha, evet mükemmel. Çekil. Çekil lan. Ha. Lan. Ulan oğlum yolu açsanıza ya. Nereden gidecek kocaman Jeep bu? Nereden geçecek şimdi? Söylesenize bana. Hop. Allah. Allahu Ekber.
Evet. Vura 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 gideceğiz gari. Uf, şuna bak ya. Hoppa. Yol bitti, yol yol. Allahu Ekber. Aha. Ana girdi. Tövbe olsun. Karaya girdi. Tövbe tövbe yarabbi. Of. Demin bir facia yaşadık arkadaşlar. Bayağı bir facia yaşadık hatta. Aracımızı çalıştıralım. Bir gece sürelim şu aracı. Hadi tır geç, sana izin veriyorum. Yol vereceğim bana. Adamsın ya. Adamsın ya. Çok teşekkür ederim. Evet. Beni sollayacaksın herhalde. Öyle zannediyorum. Hadi. Hadi kapışalım mı? Hadi anahtarına gel. Hadi. Hadi gel. Vallahi geçiyor. Hadi. Ha? Ne oldu şimdi? Ha? Ne oldu oğlum bak 70'ten gidiyor. <laughs> Lan seninle uğraşmayacağım. Bas lan bas. Uf, şuna bak. Dönüşeceğiz. Viraj var. Fazla konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Aracın keyfini çıkartın diye. Ne güzel vites atıyor ya. Hoppa. Allah dur şimdi şeye gireceğiz tekrardan. Aman diyeyim. Şimdi gelişe bak gelişe. Uhu. Mükemmel ya. Bakalım 200'den de yukarı çıkabilecek miyiz?
Şöyle bir basalım. Virajda bile 150 diyor. 100, 160 dedi. Biraz yavaşlayalım şurada. Çünkü tır var. Hop. SRT8 olduğunu belli et. Hadi koçum benim. Ay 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 ay. Tırdan makas aldık birazcık ama. Dokandırdık. Çizik oluştu ama orada. Ne alacak artık ya? Jeep bu Jeep. Bir şey olmaz buna. Demirden yapıldı bu araba. <laughs> Ya oğlum. Dön artık. Dön artık. Evet. Harika. Evet. Geldik mi son noktaya? Hop. Bir şeylere geldik. Abi durmuyor abi. Abi durmadı abi. Vallahi ben bir şey yapmadım. Vallahi durmadı ya. Kolay gelsin abi. Güvenlikçi abi. Şu başlangıçtaki ses çok hoş ya. Bak. Bak. Bak görüyor musun? Bak. Vallahi beni benden aldı. Vallahi dümdüz yol bas. Şöyle bir 200'ü geçebilecek miyiz acaba ya? Düz bir yol da olsa denesek onu. Ya şu dönüşleri falan harika ya. Hiç sapmıyor para. Hiç sapma yok arabada. Şöyle bir gidelim. 206, 209, 210, 211. Önüme geçmeyin gözünü seveyim. Bas koçum bas. 200, 220 diyecek mi acaba? 215'e düştük. 220. Son hızı ne acaba? 225. Sanırım son hızı 225 olması lazım. Kazaya sebebiyet verdik. Hoppa. Çok kötü viraj var. Hatta orada. Hayır.
Bak bak bak. Artistik yapıyor yani. Of. Burada bile gidiyor. Helal. Evet arkadaşlar. Jeep Grand Cherokee SRT8 modunu inceledik. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki mod videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoma like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.